Brüksel lahanası yemeği yapacağız zeytinyağlı. Şöyle malzemelerimizi önce bir görelim. Yarım kilo kadar lahanamız var. Bir limon suyumuz var. Bir havuç, bir tane kapya biberimiz var. Bir soğan, 2 diş sarımsak, bir adet domates, 3 kaşık da pirincimiz var. Şimdi bunları doğrayıp yapımına geçelim. Tenceremizi ocağımıza koyduk. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı koyalım. Soğanımızı doğradık. Soğanlarımızı alalım. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuralım. Şöyle kapya biberlerimizi de katalım.
Bunlar biraz kavrulduktan sonra havucumuzla domatesimizi de katıyoruz. Hepsini güzelce kavuralım. Güzel kavrulduktan sonra Brüksel lahanalarımızı koyuyoruz. Bunları da şöyle bir kavuralım. Şöyle kapatalım ağzını. Kısık ateşte azıcık kavrulsunlar. Bir 5 dakika kavrulduktan sonra şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir su bardağı, 2 su bardağı su koyalım. 3 yemek kaşığı pirincimiz var. Onu koyalım. Bir adet de limonumuz var. Onu da koyduktan sonra şöyle 1,5 tatlı kaşığı da tuz atalım. Altını kısıp pişirmeye bırakalım. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Yemeğimiz pişmiştir arkadaşlar.